Allah nasıl gelecek meydana ben bilmiyorum.
Ama benim kızımın teyzesi gitmiş.
Evet,
Bugün genel olacak biliyor musun bura?
ne öreyim? Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yağmur mu başladı?
Yağmur yağıyor.
Vallahi ayağımıza çivi battı. Gittik tetanoz olduk. İşte bura buradan uçmuş. Baksana burada eşyalarımız vardı. Sığınak gitmiş, vitrinler.
Evet.
Gardırobı gitmiş. Sade beyaz beyaz eşya.
Biraz daha geniş al istersen.
Ay. Şey.
Nereden tutsam elimde kalıyor yani.
Eyvallah. Kullanacak bir şey kalmamış ki.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Gitti ya, sığınak işte. Oldu hocam.
Zaten her şey kalktı.
Elimizden gelen elbiseleri aldık yani.
İşte yani temizleyip de şimdi siz temizleseniz şuradan geri dolar.
He he.
Geri dolacak işte.
Şuna baksana.
Ne bu da kuş yemi.
Kuşumuzun yemi.
Bir tek o mu sağlam kalmış?
Aman yeme bak.
Dün yağıştan dolayı evimize su bastı. Eşyalarımız kullanılmayacak hale geldi. Kendimizi zor çıkarttık. Yemek esnasındaydık zaten. Birden su baskını olunca apar topar kaçmak zorunda kaldık. Canımızı zor kurtardık. Eşyalarımız mahvoldu. İkamet edeceğimiz bir yerde yok, evimiz de yok. Ne yapacağız? Buraları temizlemeye çalışıyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum ama tekrar yağış başladığında tekrar da olacak. Eminim bundan. Ne yapacağız bilmiyorum. O yüzden yetkililerden yardım istiyoruz. Yok, hayır. Ya çok öyle bir şey olmaz Kayseri'de. İlk defa başımıza geldi.
Öncelikle bu ani yağıştan dolayı oluşan afattan zarar gören herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu ani oluşan bir yağış oldu. Bu yağıştan da en çok etkilenen yerlerden, özellikle dünkü yağıştan en çok etkilenen yerlerden birisi bizim mahallemiz oldu. Keykubat Mahallesi'nde birçok yerde, bodrum katlarda, dükkanlarda, iş yerlerinde su basması oldu, sel basması oldu. Şu anda da aynı bahsettiğim şekilde olan bodrum kat bir dairenin içerisindeyiz. Bu dairede de ikamet eden vatandaşlar dün akşam yağışın ani oluşmasıyla evlerini direktmen sel basması ve evlerinin duvarının yıkılmasıyla dairenin içerisine olduğu gibi su basıyor ve eşyaları tamamen kullanılmaz hale geliyor. Bunun gibi birkaç bodrum katta yaşayan vatandaşlarımız var, mahalle sakinlerimiz var. Biz yetkililerle iletişim kurmaya çalıştık, mercilere iletmeye çalıştık. Fakat şu ana kadar vatandaşlarımız hala bir dönüş olmadığını söylüyorlar. O yüzden buradaki vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesini Yetkili mercilerden talep ediyoruz, rica ediyoruz. Sizlere de teşekkür ederiz. Buraya gelip de bizlerin sesini duyurmak istediğiniz için. Herkese geçmiş olsun diliyorum tekrardan bu afattan zarar gören tüm vatandaşlarımıza, özellikle mahalle sakinlerimize, esnaflarımıza tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Tekrar yaşanmamasını Allah'tan niyaz ediyorum.